Her şeyden önce hata yapabiliriz ama samimi miyiz? Biz buna bakmak lazım. Samimi olacağız, hata da yapabiliriz. İnsanoğluyuz. Ee, takım sporu bu. Ferdi bir branş değil. Ee, kişiye endeksli değil, takıma endeksli. Takımın bir zincir gibidir. Halka bir yerde koparsa, orada bir aksaklık başlarsa bu böyle devam eder. Ama bunu kopartmamak, bu halkayı devam ettirmek için bu mücadeleyi vermek lazım. Bunu da en iyi şekilde sahadaki takımlarımız veriyor. Zaten geldiğimiz noktada da bu ülkenin gururu olan voleybol gurur olmaya da devam edecektir. Ee, daha güzel günler yaşatacağız. Hep hedeflerimizde olimpiyat var, dünya şampiyonası var. Buradan sonra bir dünya şampiyonası. Hem erkeklerin hem e, kadınlarımızın dünya şampiyonası bu turnuvalardan sonra. Ve erkeklerin bu arada da Avrupa e, şampiyonasının grup eleme maçları var. İki tane de üçlü grupta mücadele edeceğiz.
Evet.
Bir de o var. Hiç nefes alamıyorlar. Gerçekten bir özveri var.
Büyük bir özveri var.
Gerçekten bir mücadele var. İşte günlerdir, aylardır lig bitti.
Fedakarlık var.
Ee, bakın şu takımda oynayan üç tane e, oyuncumuz, üç tane oyuncumuz Efe Bayram, Arda e, ve Mirza e, buradan genç bir buradan çıkacaklar.
Genç milliden geldi.
U yirmi iki takımı bir taraftan kampta buraya dahil olacaklar ve Avrupa Şampiyonası'na katılacaklar.
Buraya da zaten
O jenerasyondan da çok ümitliyim. İnşallah oradan da bir e, madalya gelecek diyorum.
doğru.
Diğer taraftan bir takımımız işte Yunanistan'da hazırlık maçı yaptı. İkili hazırlık maçından sonra Akdeniz oyunlarına hazırlanıyor. E, hem kadın hem erkek takımımız. Diğer taraftan bu sene Türkiye'de e, yine güzel bir organizasyon var. İsla-, İslami Dayanışma oyunları var.
Evet.
Burada da biz her iki takımla katılıyoruz. Hedefimiz burada da şampiyon olmak. Hem erkeklerde hem kadınlarda. Akdeniz oyunlarında şampiyon olmak, kürsüde olmak, e, Avrupa finallerine katılmak. Zaten Avrupa finallerinde kadınlarda direkt katılıyoruz, erkeklerde de e, katılacağız. Dünya şampiyonasına direkt katılıyoruz her iki takım olarak da. E, olimpiyat elemesini de yaşayacağız. Ben buradan her defasında söylüyorum.
Siz hep onun altını çiziyorsunuz, evet.
İzliyorum. Erkekler de olimpiyat tarihinde ilk defa erkekler olimpiyat elemesi oynayacak.
Erkeklerde.
Çünkü yeter ki bu sıralamada yerimizi kaybetmeyelim. Bu sıralamada yerimizi kaybetmediğimiz takdirde de yüzde doksan dokuz e, olimpiyat elemesi oynayacağız. Bu da bir ilk olacak.